Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim, yeni bir Nur postacısı Bediüzzaman Hazretlerine mektup var videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Barla lahikasından Bediüzzaman Hazretleri'nin vefalı, kadirşinas talebelerinin üstadlarına yazmış oldukları mektupları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi okuyacağımız mektup Bediüzzaman'ın saf ve evvel talebelerinden Barla'da Bediüzzaman'a ve Risale-i Nur'lara sahip çıkan Sabri Arseven isimli talebesinin mektubudur. Bahri Mucizat, Mucizeler Denizi, Fahri Kainat Efendimiz Hazretlerinin şu sisli asırda paslı ruhlarımızı tenvir ve tesrir eden ve saik-ı hayat ebediyeleri bulunan sonsuz ve ebedi ahiret hayatına sevk eden 19. mektubun 5. cüzünü alarak üçüncüsünü iade ettim. Fahri Kainat Efendimizin mucizatından olan, mucizelerinden olan parmaklarından su akıtarak orduya içirmesine dikkat ederek derin bir tefekküre daldım. O sırada kalemim boya şişesindeydi. Yazmak vazifeme muvakkat geçici bir fasıla verecektim, ara verecektim. Kalemimi tuttum, mürekkebiyle yerinde koymamak için kalemdeki mürekkep bitinceye kadar bu iki kelam daha, bir iki kelam daha yazayım da öyle bırakayım dedim. Başladım, yarım sayfa yazdım. Kalemden boya bitmedi, kesilmedi. Bundaki hikmeti düşündüm. Kalem kurudu. Sonra birçok defalar kalemi dikkatle boyaya batırarak yazdım. Tecrübe ettim ki yarım satır nihayet bir satıra kafi gelebildi. Bu da Hatib-i Bağdadi'nin fi yevmin kâne miktaru 50.000 sene, 50.000 sene uzunluğunda olan bir günde Me'aric suresi 4. ayetindeki ayetin sırrındaki tefekküründen mütehassıl meydana gelen vakayı andırır bir tekid-i icazı nebevidir. Peygamber aleyhissalatu vesselamın mucizesinin tekididir dedim.
Haşiye o tefekkürde bir günlük işi bir dakikada yapmış. Bu haşiye üstadın el yazısı iledir Sabri. Evet kıymetli kardeşlerim, aziz dostlar, Santral Sabri lakaplı Sabri abimiz zaten kerametli bir risale olan ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinden bahseden 19. mektup ile ilgili bizzat kendisinin yaşadığı harika bir durumu anlatıyor bu mektubunda. Fahri Kainat Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinden olan parmaklarından su akıtarak orduya içirmesine dikkat çekerek derin bir tefekküre daldığını, o sırada kaleminin mürekkep şişesi içerisinde bulunduğunu, yazma işine geçici bir ara verecekken kalemini tutup mürekkebiyle yerine koymamak için kalemdeki mürekkep bitinceye kadar bir iki kelam daha yazayım da öyle bırakayım dediğini ve yazmaya başladığında yarım sayfa yazdığını, kalemden boyanın kesilmediğini, bundaki hikmeti düşündüm. Kalem kurudu, sonra birçok defalar kalemi dikkatle boyaya batırarak yazıp tecrübe ettiğinde ancak o bir daldırmayla kalemi yarım satır, nihayet bir satır yazabildiğini, ona kafi geldiğini ve bu hadiseden dolayı Hatib-i Bağdadi'nin bir gündeki uzunluğu 50.000 senedir Me'aric suresindeki 4. ayetin sırrındaki tefekküründe meydana gelen vakayı andırır bir Peygamberimizin mucizesini tekit ve teyittir olduğunu ifade ediyor. Kıymetli kardeşlerim, burada nasıl ki Hatib-i Bağdadi bir günlük işi zamanın genişlemesi yani bastı zaman ile yapmışsa, benzer bir keramete Sabri Efendi'nin de mazhar olduğu görülmektedir. Bediüzzaman Hazretleri Mesnevi Nuriye'de bu hususta şöyle der. Denizlerde meydana gelen med ve cezir, gel git gibi evliya arasında da bastı zaman, yani zamanın ve mekanın atlarcasına geçmesi ve tayyi mekan meselesi şöhret bulmuştur.
Bu cümleden olarak Kitab-ı Yakavit'in rivayetine göre İmam-ı Şarani bir günde 2,5 defa kocaman Fütuhat-ı Mekkiye namındaki Muhiddin-i Arabi'ye ait büyük mecmuayı mütalaa etmiştir. Bu gibi vakalar garip görülerek inkar edilmesin. Zira bu gibi garip meseleleri tasdike yaklaştıran misaller çoktur. Mesela rüyada bir saat zarfında bir senenin geçtiğini ve pek çok işler görüldüğünü görebilir insanoğlu. Eğer o saatte o işlere bedel Kur'an okumuş olsaydın birkaç hatim okumuş olurdun. Bu haller evliya için yakazı halinde, yani uyanıklık halinde inkişaf eder, zaman genişler, mesele ruhun dairesine yaklaşır. Ruh zaten zaman ile kayıtlı değildir. Ruhu cismaniyetine galip olan evliyanın işleri, fiilleri ruhun sürati ölçüsüyle cereyan eder. Bu bölümün altındaki haşiyede şöyle deniliyor. Bastı zaman sırrıyla çok seneler hükmünde olan birkaç dakikalık Miraç zamanı bu hakikatin varlığını ispat eder ve bil fiil vukuunu gösterir. Miracın birkaç saat müddeti binler sene hükmünde genişliği ve ihatası, kuşatıcılığı ve uzunluğu vardır. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç yoluyla beka alemine girdi. Beka aleminin birkaç dakikası bu dünyanın binler senesini içine almaktadır. Meselenin başına dönecek olursak, Sabri Efendi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın parmaklarından su akıtarak orduya içirmesi mucizesi üzerinde tefekkür ederken, düşünürken, kaleminden mürekkebin uzun müddet yazı yazdığı halde kesilmemesi haliyle karşılaşıyor. Yani bu meraklı ve hakikatları anlamada hırslı zata bizzat gösterilerek deniliyor ki, sen nasıl böyle bir harika hale mazhar kaldıysan, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da bu su mucizesiyle serfiraz kılınmıştır. Kıymetli kardeşlerim, Santral Sabri lakabıyla anılan Sabri Erseven Üstad'la şöyle tanışıyor. Aslen Isparta'nın Atabey kazasından olan Sabri Efendi, Etek Öpmezler isimli bir sülaleden gelmektedir. Atabey'deyken Isparta Eğirdir kazasının Barla nahiyesinin Bedre köyünde evleniyor ve oraya yerleşiyor. Hafız olduğu için Bedre köyüne imam oluyor. Risaleleri tanımadan önce kendisinde bir hastalık zuhur ediyor. Bu hastalığı sırasında yanına Atabey'den iki tanıdığı geliyor. Bunlar muhtemelen Atabeyli Tahir Mutlu ile İslam Köylü Hafız Ali, bunlar da üstadın talebeleri. Sabri Hoca'ya haydi Barla'da bir hoca efendi varmış, ziyaret edelim diyorlar. Sabri Hoca da gidemeyeceğini söyleyip Hoca Efendi'ye selam söyleyin, bana dua ediversin, muska yazıversin diyor ve onlar giderek üstada selamını söylüyorlar. Üstad Hazretleri de kardeşim ben muska yazmam, yalnız alın şu bir parça ekmeği ve şekeri ona yedirin, beni ziyarete gelsin diyor. Onlar Barla'dan döndükten sonra Bedre'ye gidip emanetleri Sabri Bey'e veriyorlar. Üstadın dediklerini kendisine anlatıyorlar. Tam 39 gündür ağzına doğru dürüst hiçbir şey koymadan hasta yatan Sabri Hoca acıktım diyor, yemek için bir şeyler istiyor. Hatta annesi galiba bizim Hoca Efendi'nin duası tesirini gösteriyor diyor. Gerçekten Sabri Arseven o ekmek ve şekeri yedikten sonra Allah'ın izniyle iyi oluyor. O sıralarda sigara kullanan Sabri Arseven hem üstadı ziyaret hem de sigaranın caiz olup olmadığı hakkında bilgi almak için Barla'ya gidiyor. Giderken de hediye olarak bir küçük bakraç bal götürüyor. Üstad Hazretleri balı alınca arıları kastederek bunun sahibi Yavuz'dur, sahibinden nasıl aldın bunu diye soruyor arılardan. Sabri Efendi de hocam biz kovanın arkasından dumanı yani tütsüyü veririz. Dumandan arı kaçar, biz de balı öylece alırız diyor. Bunun üzerine daha Sabri Efendi sigara ile alakalı bir soru sormadan Üstad, ha sigara içenler de içlerine çektikleri dumanın sıhhat ve afiyete ben gireyim sen çık dediği gibi desene diyor. Böyle deyince Sabri Efendi işi hemen kavruyor ve sigarayı orada bırakıyor. Ama hayatı boyunca üstadını hiç bırakmıyor. Kıymetli dostlar, yeni bir Nur Postacısı videosunda da buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olunuz.